İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Samsung telefonlarında USB bağlayıcı çıkarıldı ve takıldı hatası nasıl çözülür onu göstereceğim. Arkadaşlar, YouTube'da izlediğimiz bazı videolarda telefon hakkında kısmına girerek yazılım bilgileri kısmından yapım numarasına basarak geliştirici seçenekleri açabileceğimizi, buradan da varsayılan USB yapılandırması kısmından sadece telefonu şarj etme kısmını seçerek sorunu çözebileceğimizi söyleyen bazı videolar var. Bunu yaptıktan sonra telefonu kapatınca sorunun düzeleceğini söylüyorlar. Bunu denedim arkadaşlar. Her ne kadar düzelmiş gibi görünse de telefonu tekrar şarja koyduğumuzda bu hata geri geliyor. Bunun nedeninin orijinal kablo olmadığını düşünüyorum. Ama bazı arkadaşlar orijinal şarj kullandığı halde bu sorunun olduğunu söylüyorlar. Bu sorunu düzeltebilmek için bilgisayara bağlayıp sadece şarj etme kısmını seçseniz bile bu şekilde bu sorun düzelmiyor. Normalde bir uygulamayı ayarlar kısmından bildirimleri kapatarak bu şekilde sorunu çözebiliyoruz. Ama buradaki uygulamanın bildirim izinlerini kapatamıyoruz. Buradan bildirimleri kapatamamamızın nedeni bu uygulamanın da ayarlar uygulamasının bir parçası olmasından kaynaklanıyor. Bilgisayara bağlayınca buradan ayarlar uygulaması çıkıyor. Ben de şöyle bir yöntem düşündüm. Buradan ayarlar uygulaması uygulama bilgileri kısmından üste göster kısmını kapatarak bu sorunu çözebileceğimi gördüm. Bunu yapınca hiçbir şekilde bu bildirim gelmiyor. Ama ayarlar uygulamasına ait hiçbir bildirim de gelmiyor. Evet, bu şekilde bu bildirimi kapatabiliyoruz ama ayarlardan gelecek bütün bildirimler de bununla beraber kapanıyor. İsterseniz buradan ayarlar uygulamasının bildirimlerini kapatırsınız, sorunu çözersiniz. İsterseniz de bu uyarının gelmesine katlanırsınız. Şu an bunun dışında bir çözümü yok bunun. Bildirimleri açmak için ise tekrar ayarlar kısmından ayarlar uygulaması üste göster kısmını açarak bildirimleri açabilirsiniz ama bu uyarı tekrar gelmeye başlayabilir.